Selamünaleyküm Aile Rehberim izleyicisi kardeşlerim. Toronto'ya geldim ben. Bir hafta 10 gün biraz burada dolaşacağım. Allah ömür verirse. Toronto'da Servet teyzemle tanıştım. Ve Servet teyzemle sizin de tanışmanızı istiyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ne? Hoş bulduk.
Memnun oldum görüşüm. Hep televizyonda görüydüm ama hiçbir türlü <laughs> olamaydı.
Allah razı olsun.
Bak Allah günüme göre buluşturdu sizi.
Allah razı olsun. Nerede? Servet teyzem buraya nereden geldin?
Ay sorma, benim işim, <laughs> tarihim çok çok, ya savaştan geldim. Kosova'dan geldim, Priştine'den geldim.
<laughs>
Çok yani çok zor bir durumda. Öyle uçak hava yolları Kanada'nın, Allah razı olsun, Allah açan yollarımızı bindik. İşte geldik bu tarafa getirdiler.
Yani bir en az 20 yıldır falan burada mısın?
16, 16, 17, 99'unda yani.
16 yıldır. 90. Burada ben senin çevrende çok evlat gördüm. Çok mu çocuğun var?
Çok burada, hepsi benim çok güzel çocuklarım, çok saygı ediyorlar, çok torunlarım, hepsi bu burada Toronto'dan öyle bu kamplara gitmek için sohbetlerden, her yerden Allah onlara memnun etsin. Allah öyle bir imanlı insanlarla yaklaştırdı beni, tanıştırdı. Sevgiyle öyle merakla bekleyemem o dakika olsun toplanalım böyle görüşelim dedi.
Yorulmuyor musun oralara gidince?
Yok canım, ne yorular <laughs> insan öyle o kadar meraklı, o kadar insan gider misin bir sohbete, Allah'ın yolunu hep ne niyet edersin o yollara çok kolaylaştırır. Yani bir bütün Toronto'da bir adres verilsin, en küçük bir adres, giderim yalnız.
Yalnız.
Açarım kapıyı, bakarım, giderim, nerede varsa sohbet oraya giderim.
Gidersin. Gençler biz bazen yoruluyoruz, tembellik yapıyoruz. Sence tembelliğimizde haklı mıyız?
Yok, tembelliğim unutmuşum, gençlikten kalmış.
Yok yok, biz tembeliz.
Ha yok canım, tembellik <laughs> yok. Yok.
Gençlere hani ne tavsiye edersin?
Gençlere tavsiye ederim tabii bu yani böyle kendilerine böyle bir huzur versin, bir yani şikayetten vazgeçsinler bile, olamaz bir şey yoktur, bir şey ne olamaz.
Hı hı.
Ya gidemem, imkansız gidebilir. Allah'ın izniyle her şey yaparlar. Her şey oldu. Ben madem bu 60 yaşında ben Kur'an okudum. Şimdi 81 yaşım. <laughs> Çünkü bizim yerde orada komünizm, Kur'an yasak idi çok.
Maşallah, maşallah. Hı hı.
Ondan ben de çok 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 sevdim. Babam da imiştir Suudi Arabistan'da öğrenci, 15 yaşında gitti Çanakkale'de savaş etti.
Ya.
Öyle ki babam da meraklı, yani öyle bütün aile, ama hiç olmazsa bu gençler hiçbir şey demesine ömründeki olmay. Her şey oluyor.
Ben demişler 60 yaşında <laughs> biliyordum ya.
Ya.
Sonra işte namazcıyım ben kendim öğrenemedim. Sonra bir vakit öğrendim. Sonra yazdım, yaptım kitaplar.
Hı hı.
3 dilden İngilizce, Türkçe, Arnavutça kitaplarda.
Maşallah. İngilizcen de mi var?
Yok İngilizcem ama oradan koparcık kağıtlar yapıştık.
Hı hı.
<laughs>
Maşallah.
Öyle süremiz merakta inşallah Allah neyse muradınız versin.
Hı hı. Bize dua et olur mu inşallah?
Hele siz ki böylesine bir nasihat, bir yardım, bir Allah ya Rabbim hepsine öyle bir akıllarına, huzuruna girsin, kalplerine girsin ya Rabbi böyle bir şey, bir din ne demektir?
Estağfurullah. Amin. Amin. Amin.
Çok güzeldir.
Bizi izleyenlere böyle bir el sallar mısın? <laughs> Toronto'dan sevgiler gönderiyor.
Çok çok sevgiler Servet.
Servet teyzem.
<laughs> Çok.
Kıyamam. Kıyamam inşallah. Allah'a emanet.